Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bizim bir arkadaşa aldığımız Samsung marka neymiş? Kanister VC3000 numaralı model numaralı A101'de satılan bu haftaki elektrik süpürgesi. Bunun kutusunu açacağız. İçinde ne var ne yok onu göreceğiz ve sesini, çekim kuvvetini anlamak için bir de çalıştıracağız. Ondan sonra aldığımız arkadaşımıza teslim edeceğiz. A101'de 650 lira şu an. Şöyle bir açalım bakalım sıkıntısı var mı? Yoksa şöyle bir tane gayet güzel parlak çıktı. İçinde metal teleskop borusu var. Teleskopik. Gayet standart olan şey. Bizim için şimdi makine lazım. Ne var? Garanti belgesi var. Aynen kaç yılmış? 2 yıldır büyük bir ihtimal. Aynen Samsung 2 yıl oluyor çoğunlukla. Kullanım ömrü 10 yıl yazıyor. Bakalım makinemiz nasıl? Şöyle dip köşe, koltuk araları için aparatları var. Aldım. Başka bir şey yok içinde. Kaliteli malın, markalı malın şeyi de farklı oluyor. Ambalaj şeyi. Güzel ambalajlamışlar. Şöyle bir malzeme kalitesine bakalım. Gayet güzel görünüyor. Evet, sıkıntı yok. Şu ipinden. Ve şurada ayar yeri de var. Bir elektrik verip deneyelim bakalım sesi nasılmış. Ama da en önemlisi zaten ses. Hemen bir deneyelim. Çalışıyorsa sıkıntısı yok demektir. Açıkmış. Bakalım bir çalıştıralım. Sesi nasıl çıkacak?
Şu en güçsüz. Hatta sesimiz duyulsun diye şu an en ufakta gayet de güzel çekiyor ufak, yani en güçsüz ayarında. Sesi de yok ve emişi iyi. En yüksekte de bu. Malıymış arkadaşlar. Gayet de güzel. En yüksekte biraz sesi var ama gayet güzel. Kore'de yapılmış. Maksimum 700-750 watt. Gayet güzelmiş. Su haznesi gayet büyük. İçi de acayip güzel. Bu paranın karşılığını veriyor. Filtre burada. HEPA filtre yok mu? Evet, o da buradaymış. Bir tane burada var. Bir tane de neresinde var? Evet, şu arkada var. Ona da bakalım. Bir tane şurada var. Onu da güzel kapatmamışlar. Gördüğünüz gibi. Bir tane de bu normal sünger büyük bir ihtimal. Bakalım karbon mu? Karbona da benzemiyor ama normal sünger olabilir. Burada HEPA filtresi var. Zaten şurada nasıl yıkanacağını, kurutulacağını falan gösteren şeyleri var. Resimleri. Yalnız emiş gücü tatminkar güzel. Zaten bir malı ilk elinize aldığınızda kendini belli ediyor. Şöyle takalım da. Zaten her zaman kaliteli mal kendini belli ediyor ya. Malzeme işçilik olarak 10 numara. Her şey çıt çıt kendinde oturuyor zaten. Ağır da değil. Bu kadar arkadaşlar anlatacaklarım. O paraya zaten piyasada alınabilecek en iyi makinelerden biri diyebiliriz şu an için. Gördüğüme göre iyi. Zaten en dandikleri bile bugün uyduruk markalar ve 350-400 liradan aşağı makine yok. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Herkese kolay gelsin.